Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bilgisayarınızdaki FPS'yi arttırmayı göstereceğim. Öncelikle Google'a Fraps indir yazıyorsunuz. Gezginlerden indirmeyin çünkü demo veriyor. Full sürümü için tam indirden indireceksiniz. Aa, buradan. Ben indirmeyeceğim çünkü bende yüklü. O yüzden indirmiyorum. Siz indirin, zaten çok kolay kurulumu var. Next next diyorsunuz ve kuruluyor zaten. Bir 2-3 dakikaya kuruluyor. Fraps yüklendikten sonra açıyorsunuz. Böyle bir ekran geliyor. Buradan generalle işimiz yok. FPS'ye geliyorsunuz. Buradan bunu FPS işaretliyorsunuz. Burada FPS'nin nerede olmasını istiyorsanız oraya koyacaksınız. Mesela FPS sol üstte gözükmesini istiyorsanız eğer buraya tıklıyorsunuz. Sol üstte. Burada işimiz bitti. Movies'e giriyorsunuz arkadaşlar. Burada video çekebiliyorsunuz. Ayrıca hem bilgisayarınızı hızlandırıyor hem video da çekebiliyorsunuz. Burada ya 60 ya 50'yi seçiyorsunuz. Ya ben 60'ı tercih ediyorum. Siz de 60 yapın. Bunda half'la size değil, full size yapın. Eğer sesiniz mikrofondan gelmesi istiyorsanız bunu işaretliyorsunuz. Bunu. Burada da işimiz bitiyor. Burada şuna dikkat edeceksiniz Movies'te. Videonun hangi tuşla başlamasını istiyorsanız o tuşa basın. Mesela ben F8'de başlamasını istiyorum. O yüzden F8'e bastım. Şimdi bununla işimiz bitiyor. Şunu bu açık kalsın böyle. Bunu yükleyince oyunlarınız en az <clears throat> 50-60 FPS'de oynanıyor. Gerçekten doğru söylüyorum. 50-60, ara sıra bir 40-30'a iniyor ama ya fazla inmiyor. Ara sıra iniyor. Ama hiç kasma olmuyor yani. Onu söylemek istiyorum. Bir diğeri ise bilgisayara geliyorsunuz. C Windows, buradan P'ye basalım. Perfect diye bir dosya var arkadaşlar. Buna iki kere tıklıyorsunuz. Mouse'a yok oldu. Buradaki her şeyi siliyorsunuz arkadaşlar. Burada kalıntılar var. Bilgisayarınızda geçmişte yaptığınız filan filan. Onları hepsini siliyorsunuz. Geri dönüşüm kutusundan boşaltıyorsunuz. Şimdi başlat şeyine tıklıyorum, tuşuna ve R'ye. Burada temp yazıyorum. Bir önceki videoda söylediğim gibi. Bunu siliyorum.
Pardon. Şimdi yüzde temp yüzde yazıyorum. Buradakileri de siliyorum. Bazılarını silmeyebiliyor. Onlar gerekli dosyalar da olabiliyor ya da açık olabiliyor. Sonra gölge kutusundan da tekrar boşaltıyorum. Son bir şey daha var. Yok, son iki bir şey var. Yanlış söyledim. Nvidia kullananlar için söylüyorum bunu. Sadece Nvidia kullananlar için. Bunu geliyorsunuz arkadaşlar. Sağ tıklayıp Nvidia denetim masasına. Burada bunu en alttakine geliyorsunuz. Burada CPU olacak sizde hatırladığım kadarıyla. Bunu kendi işletim sisteminiz neyse onu seçiyorsunuz ve uygula diyorsunuz. Tamam. Şimdi 3 değerlerin yönetilmesine geliyorsunuz. Bir dakika. Burada genel ayarlar açılıyor. Genel ayarlar. Burada sizinki entegre grafik olabilir. Bunu yüksek performanslı Nvidia işlemcisi yapıyorsunuz. Sonra uygula diyorsunuz. Sonra program ayarları. Mesela ben de Tomb Raider kasıyor diyelim mesela. Sonra bunu tıklıyoruz böyle ve çıkıyoruz. Ama diyelim ki oyununuz burada yoksa, yani gözükmüyorsa ekle diyoruz. Burada da gözükmüyorsa göz at. Mesela benim oyunlarım masa üstünde. Siz de burada hangi oyun kasıyorsa seçip aç deyip oraya getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta mesela yapalım. Masaüstü. Mesela Minecraft yok. Aç diyorum. Minecraft gördüğünüz gibi buraya geldi. Minecraft kasıyorsa ya da Tomb Raider kasıyorsa onu açıp uygula diyorsunuz. Bunda yüksek performanslı Nvidia işlemcisi olarak işaretleyin ve Nvidia'dan çıkın. Sonra eğer laptop kullanıyorsanız eğer burada buna tıklıyorsunuz. Ekran parlaklığını ayarla. Burada sizde böyle olur. Ya yüksek performans ayarlayın. Sizde dengeli ya da güç tasarrufu olur. Bunu yüksek performans ayarlı yapın. Ve kapatın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.